Arkadaşlar videoyu burada durduruyorum. Size süper bir haberim var. Evet arkadaşlar, Huggy Wuggy tişörtlerimiz çıktı. Siz de bu Huggy Wuggy tişörtlerine sahip olmak istiyorsanız anne ve babanızdan bu Huggy Wuggy tişörtlerini size almalarını söyleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi ilk Huggy Wuggy tişörtümüz bu. Ve bu da Huggy Wuggy ve Kissy Missy tişörtümüz. Ve tekrardan bir Huggy Wuggy tişörtü. Evet arkadaşlar, bu Huggy Wuggy ve Kissy Missy tişörtlerine sahip olmak istiyorsanız anne ve babanızdan bu Huggy Wuggy tişörtlerini size almalarını söyleyebilirsiniz. Ekrana çıkmış olan WhatsApp sipariş numarasına yazarak bu tişörtleri satın alabilirsiniz. Ve şu an ekrana çıkmış olan Instagram hesabına yazarak da arkadaşlar bu tişörtleri satın alabilirsiniz. Demiş olduğum gibi ekrana çıkan hem WhatsApp numarasına yazarak hem de Instagram hesabına yazarak arkadaşlar bu Huggy Wuggy tişörtlerine ve Kissy Missy tişörtlerine sahip olabilirsiniz. Bir sürü Huggy Wuggy tişörtlerimiz var. Mutlaka annenizden ve babanızdan Huggy Wuggy tişörtünü size almalarını isteyin arkadaşlar. Tek yapmanız gereken şu anda ekranda görmüş olduğunuz WhatsApp sipariş numarasına mesaj atmak arkadaşlar. Ve tabii ki de şu an ekrandaki Instagram hesabımıza giderek de orada kolaylıkla sipariş verebilirsiniz. Mutlaka annelerinizden ve babalarınızdan sizlere Huggy Wuggy tişörtünü almalarını isteyin. O zaman videomuza devam edelim.
Bakın arkadaşlar, ev bu.
Arkadaşlar Tom ve arkadaşlarının evine geldik. Görüyor musunuz evi?
Bakın ev bu işte. Alın arkadaşlar, ev bu.
Ya bu ev çok tehlikeli.
Gel Onur, arabayı park et. Gel biraz.
İçine girmeyelim bence. Beni bir çevir. Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi Tom ve arkadaşlarının evi girişi burası. Her yer yıkılmış. Evet arkadaşlar, camlar falan yıkılmış. Bakın görüyor musunuz? Burada bayağı böyle bir camlar falan kırılmış. Burada evler böyle paramparça olmuş. Bu ev yanmış Ela. Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar Tom ve arkadaşlarının evine gideceğiz. Evet arkadaşlar, Tom, Angela, Ginger, Hank, bir sürü Tom karakteri var biliyorsunuz. Bugün onların evine gideceğiz. Video başlamadan önce aşağı taraftan videoyu beğenmeyi ve kanala aşağıdan abone olmayı unutmayın. Bu videoyu sizden muhteşem bir like patlaması bekliyorum. 5'ten geri doğru sayacağım ve herkes videoyu beğensin. 5, 4, 3, 2, 1 ve 0. Hemen aşağı taraftan videoya like atmayı unutmayın. O zaman videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, My Talking Tom Friends oyuna girdik. Bayağıdır bu oyuna girmiyorduk biliyorsunuz ki. Evet, oyunumuza girdik arkadaşlar. Bakın şu an arkadaşlar Tom burada, Angela burada, Hank burada, Tavşan Bekka burada, ben burada, Ginger burada. Bütün Tom arkadaşlarımızın hepsi burada arkadaşlar. Evet, şimdi şu Tom arkadaşların üstteki yıldızları topluyorum arkadaşlar. Bakın bu Hank'in, Ben'in, bir sürü Tavşan Bekka'nın üstteki bütün yıldızların hepsini topluyorum arkadaşlar. Aa arkadaşlar, bunlar hastalanmış. Olamaz. Olamaz. Bunlar hastalanmış arkadaşlar. Evet bakın Hank. Oo, inanamıyorum şu anda. Bütün Tom arkadaşları hastalanmış, görüyor musunuz? Bu videoda bir ilk arkadaşlar. Bütün çekmiş olduğumuz YouTube videolarında bu bir ilk. Bütün Tom arkadaşları aynı anda hastalandı. Bakın görüyor musunuz? Hepsi aynı anda hastalanmış. O zaman ilk Tom'u iyileştirelim. Şöyle Tom'u kafasına vura vura Tom'u iyileştiriyoruz arkadaşlar. Sonra sırada kim var? Sıradakine geçelim. Sıradaki gelsin. Sıradaki Tavşan Bekka. Hemen Tavşan Bekka'yı da iyileştiriyoruz. Şöyle kafasına vura vura iyileştiriyoruz arkadaşlar. Onu da bakalım. Sıradaki gelsin. Sıradaki kim olsun? Hank olsun. Hadi Hank, seni de iyileştirelim. Arkadaşlar bütün Tom arkadaşlarını iyileştirmekle yükümlüyüz. Hepsini iyileştirmemiz lazım arkadaşlar.
Şimdi gel bakalım, ben sana da şöyle iyileştiriyorum. Evet arkadaşlar, beni de iyileştirdim. Şimdi Ginger'da sıra. Ginger'da böyle şöyle Ginger gel bakayım. Ginger. Ha arkadaşlar şöyle Ginger da bir güzel hop böyle böyle kafasına vura vura iyileştirdim arkadaşlar. Tamam, Ginger'ı da iyileştirdik. Kim kaldı? Arkadaşlar tabii ki de kim kaldı? Arkadaşlar Angela kaldı. Evet, Angela'nın hastalığı çok değişik. Angela'yı başka bir şekilde tedavi edeceğiz. Evet, Angela'yı kurutma makinesiyle tedavi ediyoruz. Düşünün. Evet, Angela'yı da gördüğünüz gibi arkadaşlar tedavi ettik. Tamam. Şimdi kimse hasta değil. Ya arkadaşlar bu oyunda bir sorun var. Aha, oyun da bozuldu. Bakın görüyor musunuz? Hepsi aynı anda hastalandı. Hepsi şimdi aynı anda bakın duşa girmek istiyor. Görüyor musunuz? Bize bakıyorlar hepsi. Bütün Tom arkadaşları bize bakıyor. İyi bakalım, sen gir, sen de gir. O zaman sen de gir. Hadi bakalım. Bütün Tom arkadaşlarını arkadaşlar havuzun içine koydum. Böyle görüyorsunuz. Hepsini böyle bakın havuza atıyorum. Hepsi havuzda böyle iyileşiyor. Aa arkadaşlar bir tarlamıza yeni bir şeyler ekmiştik. Bunların hepsini topluyorum. Bakın pamuk şeker. Bir tane daha pamuk şeker var. Bir tane gördüğünüz gibi sosis var. Bunların hepsini şöyle topluyorum. Hop şöyle yeni yeni tohumlar alıyoruz. Bunların hepsini ekiyorum arkadaşlar. Evet şimdi bunların hepsini ayrıca arkadaşlar bir de şöyle suluyorum. Hop şöyle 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 suluyorum arkadaşlar bir güzel. Şöyle suluyorum ki arkadaşlar işlerinden bize meyve vermeleri lazım. Acaba nasıl meyve verecekler bilmiyorum ama şu anda değişik sesler duyuyorum zaten arkadaşlar. Evin içinde değişik sesler duyuyorum. Neyse ben oyunumu oynamaya devam edeyim. Evet oyundan şöyle çıkıyorum arkadaşlar. Şimdi bakalım Tom ne istiyormuş? Tom çiçekli bir şey mi yapacak arkadaşlar? Tom bir şeyler yapıyor. Resim falan çiziyor. Hank top oynamak istiyormuş. Hank sen de top oyna. Arkadaşlar Tavşan Beka da bizim evimizi temizlesin. Evimiz çok pis bizim cidden. Evet şunları şöyle çık. Gel bakayım sen de buraya. Sen de burayı temizle. Evimiz pis. Siz de evinizi temiz tutun arkadaşlar. Mutlaka her gün evinizi temizleyin. Evet şurayı da böyle Ginger'la gördüğünüz gibi temizliyoruz. Tamam. Evimiz temizdi. Herkes bir işle uğraşıyor. Şimdi arkadaşlar burada ağaç eve çıkabiliyor muyuz? Ağaç eve çıkamıyoruz. Burada havuzumuz var. Havuzumuza da giremiyoruz. Ağaç evimize de çıkamıyoruz. Ben Tom'la arkadaşlarının evini nasıl bulacağım arkadaşlar? Tabii ki de Tom'a soru sorarak. Evet. Tom nerede bu Tom? Ha, Tom arkadaşlar, Tom gördüğünüz bir resim çiziyor. Tom şu an resim çiziyor. Evet. Tom'a uğraşmayalım arkadaşlar. Tom orada resim çiziyor. Hatta biz de çizelim. Hadi boyayalım. Evet. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle güneşi boyayacağız. Şimdi güneş sarı olduğundan dolayı şöyle güneşi sarıya boyuyorum arkadaşlar. Hop şöyle. Evet, güneşi sarıya boyayacaksınız arkadaşlar. Çünkü güneşin rengi sarı. Şimdi arkadaşlar şöyle bulutları hop yeşile boyuyoruz. Evet bulutları maviye boyuyoruz. Nereden yeşil çıktı? Maviye boyuyoruz. Çünkü gökyüzündeki bulutlar mavi renk. Şimdi şuradan yeşil kalemimi aldım arkadaşlar. Şuraları yeşile boyuyorum. Yolu yeşile boyamayacağım ama. Şurayı yeşile boyuyorum. Yolu da yeşile boyayalım. Hadi yolu da yeşile boyayalım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi resmimiz böyle. Resmimizi tamamladık. Acaba başka bir resim çizecek miyiz? Bakıyorum. Bakıyorum. Evet hadi bir tane daha resim çizelim. Arkadaşlar bu ayıyı çizelim. Hadi ayıyı boyayalım. Ayıyı hangi renge boyayabiliriz? Tabii ki de ayının rengi arkadaşlar kahverengi. Evet ayıyı kahverengiye boyayacağım arkadaşlar. Şöyle ellerini falan her yerini şöyle kahverengiye boyuyoruz. Hop yüzünü de boyayayım hadi. Hadi her yerini kahverengiye boyayayım. Evet ayıyı kahverengiye boyadık arkadaşlar. Şöyle ellerini de falan hop bir sürü boyadık. Şimdi şuradaki topları da yeşile boyayalım. Hop bu toplar da yeşil olsun. Güzel tamam. Sonra arkadaşlar şunlar sarı olsun. Şuraya sarı. Şu cam da kırmızı olsun. Hadi böyle sarı kırmızılı olsun.
Bu arada arkadaşlar sarı kırmızı hangi renk? Tabii ki de Galatasaray'ın rengi. Evet, bunu da söylemek istedim. Şöyle şurayı da maviye boyuyoruz. Tamam. Şu alt rengi de neye boyayalım biliyor musunuz arkadaşlar? Mora. Hayır, yanlış renk. Evet, şöyle mora boyuyoruz. Hop, ayının rengini, hayır. Ayının ayağını mora boyadık arkadaşlar. Tamam, şimdi güzel oldu. Şurayı da boyayalım. Şurayı da boyayalım. Tamam. Evet, böyle bir resim oldu. Tamam arkadaşlar, yeter artık. Şimdi gelin Tom'a bir soru soralım. Bu Tom'la arkadaşların evi nerede ya? Ben oraya gitmek istiyorum çünkü arkadaşlar. Evet, şimdi Tom'u alalım şöyle. Tom gel bakayım sen buraya. Tom. Tom. My talking Tom. Evet, Tom'a soru soralım. Tom merhaba, beni tanıdın mı?
Tom merhaba, beni tanıdın mı?
My Talking Tom, beni tanıdın mı?
My Talking Tom, beni tanıdın mı?
My Talking Tom, halen beni tanımadın mı?
Aa Onur, bu senin sesin.
Arkadaşlar sesimden gördüğünüz gibi My Talking Tom beni tanıdı. Şimdi diyeceğim ki Tom, senin evine gelmek istiyorum. My Talking Tom, senin evine gelmek istiyorum.
Onur, bizim evimize gelip ne yapacaksın? Neden evimize geliyorsun?
Arkadaşlar ne yapacaksın? Neden geliyorsun diyor. Arkadaşlar ben Tom ve arkadaşlarının evini ziyaret etmek istiyorum. Bir dakika. Tom senin, bir dakika. Tom, senin ve arkadaşlarının evini ziyaret etmek istiyorum.
Onur, bizim evimiz çok korkunç bir ev. Evimiz çok korkunç. Bak, emin misin? Gelecek misin?
Arkadaşlar gelecek misin diyor. Gidelim mi ya? Bilmiyorum. Çok korkunç diyor Tom. Tom diyor ki bizim evimiz çok korkunç. Hayır, gelmek istiyorum. Tom bana evinin konumunu at. Geleceğim ben.
Onur, bak seni son kez uyarıyorum. Bizim evimiz çok korkunç.
Arkadaşlar evimiz çok korkunç diyor. Tom bana konum at. Senin evine geleceğim.
Tamam Onur, sen kaşındın. O zaman evimin konumunu atıyorum. Gel hadi.
Tamam arkadaşlar, o zaman hadi arabamıza inelim ve Tom ve arkadaşlarının evine doğru yola çıkalım. Evet arkadaşlar, şimdi My Talking Tom ve arkadaşlarının evine gidiyoruz arkadaşlar. Arabamıza bindik, gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an böyle tehlikeli bir yoldayız ve gidiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi My Talking.
Hava karanlık gibi sanki Onur.
Evet, hava karanlık, çeksene şu dağı. Arkadaşlar böyle bir havada gidiyoruz. My Talking Tom ve arkadaşlarının evini göstereceğim size. Tom ve arkadaşları hangi evde yaşıyor, nasıl bir evde yaşıyor onu göreceksiniz arkadaşlar. Arabamıza da bindik, gördüğünüz gibi gidiyoruz bakalım Tom ve arkadaşlarını. Evet arkadaşlar, şimdi yolumuza çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle bir yoldayız.
Bir yer yanıyor galiba.
Arkadaşlar sanırım bir yer yanıyor ve çok fena dumanlar falan geliyor.
Evet.
Bakalım Tom ve arkadaşlarının evini bulacak mıyız? Yolumuza çıktık arkadaşlar. Elimden geldiğince evin içine girmeye çalışacağım. Ama giremezsem de arkadaşlar arabanın içinden, yani uzaktan göstereceğim. Her tarafımız evlerle dolu zaten. Bir çeksene Ela. Evet, bir sürü ev var değil mi Ela burada?
Evet, bayağı ev var ve Onur bir şey söyleyeyim mi?
Baksanız arkadaşlar.
Biz bayağı korkunç bir yoldayız. Ben hayatımda hiç böyle bir yol görmedim Onur.
Evet. Gördü arkadaşlar, baksanız evlere. Evler cidden çok tehlikeli. Yani korkunç evler var. Burası çok lanetli bir köymüş bu arada. Tom ve arkadaşlarının evi lanetli bir köyün içerisindeymiş arkadaşlar meğersem. Evet, şimdi o lanetli köy evine gidiyoruz. Gördüğünüz gibi Ela az kaldı mı?
Bayağı az kaldı Onur.
Bayağı mı az kaldı? O zaman biraz daha gidelim arkadaşlar.
Evet, bayağı az kaldı.
Gördüğünüz gibi bakın köyün içine girdik. Burası lanetli bir köy arkadaşlar. Şöyle biraz daha ilerliyorum gördüğünüz gibi.
Şöyle gidelim biraz. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Ela ya Tom ve arkadaşlar önümüzü keserse?
Oha! Ya arabamızı bozarsa?
Evet arkadaşlar ev arabamızı da bozabilirler. Arabamız da bozulabilir. Evet şu an arkadaşlar çok tehlikeli bir köy yolundan gidiyoruz.
Evet ya arkadaşlar, burada kimse yok.
Çeksene bir Ela. Ela bence ileride o ev.
Evet evet.
İleride değil mi? Bence ileride değil mi?
Evet, tam ileride.
Çeksene. Çek. Evet arkadaşlar çok yaklaştık. Tom ve arkadaşlarının evine.
Evet işte şu gri.
Evet. O mu? Evet emin misin?
Evet, şu gri ev.
Oha o zaman biraz gidelim.
İnip gidelim. Sağa çek gösterelim.
Dur dur. Bence inmeyelim Ela. Tom arkadaşları bize saldırabilir.
İnelim bence.
Belki biraz sessiz olalım. Arkadaşlar çeksene evi.
Evet, sessiz ol. Bak gidiyoruz.
Ev çok büyülü.
Evet gidiyoruz. Bakın arkadaşlar şu ev.
Oha. Eve bak.
Ev şu.
Ela bu nasıl bir şey?
Ev bu arkadaşlar, bakın.
Ela bu nasıl bir ev?
Bakın arkadaşlar ev bu.
Arkadaşlar Tom ve arkadaşlarının evine geldik. Görüyor musunuz evi? Ela.
Bakın ev bu işte. Alın arkadaşlar ev bu.
Ya bu ev çok tehlikeli.
Gel Onur, arabayı park et. Gel biraz.
İçine girmeyelim bence. Beni mi çevir? Ela içine girmeyelim bence bak. Beni dinle.
Bence biraz gidelim.
Bak oradan içerisi gözüküyor, evin içerisi.
Olsun Onur.
Çeksene.
Olsun Onur gel.
Arkadaşlar oradan evin içini görebiliyoruz. Ela oradan mı gireceğiz? Kapı kapalı.
Evet olsun Onur.
Ela inelim mi?
İnelim Onur, inelim.
Ya bence inmeyelim Ela, inmeyelim.
Onur inelim gel bakalım işte.
Ya Tom arkadaş.
Ben iniyorum vallahi, sen inmiyorsan inme.
Tamam.
Ben iniyorum Onur. Arkadaşlar ben indim bakın. Onur araban halen içinde. Onur korkaklık yapıyor.
İnmeyeceğim ben Ela.
İnmiyor. İnmiyor arkadaşlar, inmiyor.
Bak gitme bak.
Ben gidiyorum. Arkadaşlar bakın burası Tom ve arkadaşlarının evi. Şeyi arkadaşlar bakın. Burada bayağı insan öldürmüş gibiler. Bakın görüyor musunuz? Savaşmışlar burada resmen. Bu da ikinci evleri galiba arkadaşlar. Bakın. Ah Onur geldi.
Ela bence var ya Tom ve arkadaşlar Tom ve arkadaşlarının evine geldik. Gelsene Ela.
Evet evet evet.
Gel arkadaşlar bakın görüyor musunuz?
Onur sakın şuraya girme.
Şurada bir şey var Ela değil mi? İçine girelim mi?
Evet girme Onur, girme. Orası cidden tehlikeli.
Emin misin? Emin misin?
Vallahi bir şeyler var Onur onun içinde.
Arkadaşlar bakın şu içeride bir şeyler var ama fazla girmeyeceğim. Şöyle gidiyorum arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi burası böyle bir ev. Oha ev yıkılmış arkadaşlar. Tom ve arkadaşlarının evi yıkılmış, görüyor musunuz? Bakın her yer yanmış, ev de yanmış. Arabamız da orada. O ne? Bir telefon buldum. Ela bu bir telefon.
Alo, Tom'un arkadaşlar mı?
Tom ve arkadaşları mı arıyor? Arkadaşlar gördüğünüz gibi her yer yıkılmış.
Alo Tom.
Ela.
Hemen gidin mi?
Ne?
Evet.
Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi Tom ve arkadaşlarının evi girişi burası.
Baksana cam falan kırmışlar.
Her yer yıkılmış. Evet arkadaşlar camlar falan yıkılmış, bakın görüyor musunuz? Burada bayağı böyle bir camlar falan kırılmış. Burada evler böyle paramparça olmuş. Bu ev yanmış Ela. Evet evet başka birisinin evi. Ev yanmış zaten, görmüyor musun Ela? Ev yanmış arkadaşlar, bildiğiniz ev yanmış. Bakın şurada da evin girişi, orada biri var. Orada biri gördüm. Orada birini gördüm. Tamam. Ela orada biri var. Evet birini gördüm orada. Arkadaşlar bakın şu camın orada biri var. Gördüm bakın orada. Lan niye attın? Orada biri var. Tom arkadaşları yaşıyor orada. Arkadaşlar işte Tom arkadaşları orada yaşıyor. Bakın camın arkasından ben birini gördüm. Orada birinin yüzünü gördüm. Bakın burada da giriş var. Gireyim mi acaba arkadaşlar? Eğer bu video 10.000 like gelirse 24 saatte buranın içine gireceğim. Evet arkadaşlar Tom ve arkadaşların evinden girme lan, girme.
Ben içeri gidiyorum.
Ela eve girme. Arkadaşlar Ela evin içine girecek ama ben girmeyeceğim. Şöyle biraz aşağılarına geldim arkadaşlar. Tom ve arkadaşların evin. Oh! Arkadaşlar gördüğünüz gibi biri bir şey fırlattı, gördün mü? Arkadaşlar birileri geliyor. Çok garip sesler geliyor zaten. Bakın evin aşağısındayız. Arkadaşlar burada bir tane daha ev var. Bakın görüyor musunuz? Bu evin penceresine hiç bakmayacağım zaten. Bu ev terk edilmiş bir ev. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok korkunç.
Şöyle biraz evin ön tarafına geçelim. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Bu da Tom'un diğer evi. Arkadaşlar bu evde çok korkunç. Neyse hadi gidelim. Ela çok fazla zaman kaybetmeyelim. Gidelim bak. Tom'un arkadaşlarını zaten gördük burada. Hadi gidelim. Arkadaşlar şuranın içerisine biraz hafiften bir gireyim. Ay bir şey var orada. Orada bir şey var. Gidelim gidelim hadi gidelim Ela.
Gidelim hadi gidelim. Hadi gidelim.
Evet arkadaşlar gidiyoruz.
Of ayağıma bir şey battı. Hadi gidelim. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz.
Evet arkadaşlar arabaya bindik hemen. Lan arabanın anahtarı yok.
Ah nasıl?
Arabanın anahtarını biri mi?
Lan birisi çalmış lan, burada mı kaldık biz?
Ela inanamıyorum. Arabanın anahtarını biri mi çaldı?
Lan nasıl çaldırdık?
Ya dur dur şurada. Cebimde arkadaşlar arabanın anahtarı.
Of ya.
Of ya ben buraya takılı sandım. Hadi gidelim o zaman. Bir dakika. Araba çalışmıyor.
Lan ciddi misin?
Lan araba çalışmıyor.
Ah şaka mı bu ya?
Aa, şaka gibi arkadaşlar, bakın arabadaki bütün lambalar yanıyor.
Şaka mı?
Araba çalışmıyor şu anda. Evet. Burada kaldık. Tom ve arkadaşlarının, bakın Tom ve arkadaşlarının evinin dibinde kaldık arkadaşlar. Ben videoyu burada kapatıyorum.
Olamaz bak.
Başımıza daha neler gelecek.
Şimdi burada kitle kitle.
Arkadaşlar videoyu burada kapatıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.